Trendyol Süper Lig'in ilk haftasında oynanacak maçlarda düdük çalacak hakemler belli oldu. Trendyol Süper Lig'de yeni sezonun ilk haftasında heyecan yarın, 9 Ağustos Cumartesi, 10 Ağustos Pazar ve 11 Ağustos Pazartesi günü oynanacak maçlarla yaşanacak. Söz konusu karşılaşmalarda görev yapacak hakemler belli oldu. Sezonun açılış maçında yarın Gaziantep FK ile Galatasaray arasında oynanacak müsabakada hakem Ali Şansalan düdük çalacak. Fenerbahçe Alanyaspor, Kayserispor Beşiktaş ve Fatih Karagümrük Başakşehir karşılaşmaları, Avrupa maçları nedeniyle ileri bir tarihte oynanacak. Süper Lig'in ilk haftasında maçları yönetecek hakemler, yarın, 21:30 Gaziantep FK Galatasaray, Ali Şansalan, 9 Ağustos Cumartesi. 19.00 Samsunspor Gençlerbirliği, Ali Yılmaz, 21.30 Antalyaspor Kasımpaşa, Alper Akarsu. 10 Ağustos Pazar, 19.00 Çaykur Rizespor Göztepe, Mehmet Türkmen. 21.30 Eyüpspor Konyaspor, Batuhan Kolak, 11 Ağustos Pazartesi. 21.30 Trabzonspor Kocaelispor, Çağdaş Altay.